Sevgili kardeşlerim, bu dersimizde teberrük bahsini işleyeceğiz. Teberrük, bereket istemek manasındadır. Bir şey vasıtasıyla berekete ve feyze nail olmayı ifade eder. Tanımı biraz daha açacak olursak şöyle ifade edebiliriz. Bir kimseye olan muhabbetten dolayı ona ait olan eşyalara veya onun yaşadığı yerlere hürmet göstermek teberrük kelimesiyle ifade edilmiştir. Bizler teberrük bahsini işlerken Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın sakalı şerifi merkezli işleyeceğiz. Çünkü ülkemizde teberrük niyetiyle en çok ziyaret edilen sakalı şeriftir. Ve maalesef her Ramazan'da sakalı şerifi ziyaret edenler bir kısım insanlar tarafından şirke düşmekle itham edilmektedirler. Teberrüke şirk nazarıyla bakan bu Vehhabi zihniyet, mukaddes eşyaya yapılan hürmeti reddetmekte ve onlara hürmet gösterenlere müşrik damgasını vurmaktadır. Bizler bu eserde Allah'ın izniyle bu Vehhabi zihniyetin ne kadar yanıldığını kat'i bir şekilde ispat edeceğiz. Eserimiz yedi videoluk dersten oluşmaktadır. Bu derslerin tamamını seyrettiğinizde aklınızda hiçbir şüphe kalmaksızın teberrükün ve sakalı şerif ziyaretinin caiz olduğuna hükmedeceksiniz. Elbette inayet ve tevfik Allah'tandır. Sözü daha fazla uzatmayalım ve şimdi teberrükün caiz olduğuna dair Kur'an'dan birinci delilimize geçelim. Teberrükün caiz olduğuna dair göstereceğimiz birinci Kur'an delili Bakara suresinin iki yüz kırk sekizinci ayet-i kerimesinde bahsi geçen sandıktır. Önce otuz dokuzuncu sayfada anlatılan kıssanın özetini beyan edelim. Beni İsrail kendi peygamberlerine gelerek bir hükümdar göndermesini isterler.
Ve bu hükümdarla Allah yolunda savaşacaklarına söz verirler. Allahu Teala onlara Talut ismindeki zatı hükümdar olarak gönderir. Ancak Talut fakirdir. Bu yüzden Beni İsrail onu hükümdar olarak kabul etmek istemez. Kendilerinin hükümdarlığa daha layık olduklarını ifade ederler. Bunun üzerine peygamberleri onlara şöyle der. Estaizu billah, inne ayete mülki. Şüphesiz onun hükümdarlığının delili en ye'tiyekumut tabut, size sandığın gelmesidir. Fihi sekinetun min rabbikum. O sandıkta Rabbinizden bir sekine vardır. O sandıkta ne vardır? Rabbinizden bir sekine. Sekine, maddi ve manevi bereketler ve feyizler demektir. İşte o sandıkta böyle bir sekine vardı. Beni İsrail bu sandıkla Allah'ın rahmet ve bereketine mazhar olurlardı. Müfessirlerden Fahru Razi, Ebu Suud, Hazin, Kurtubi ve Alusi Hazretlerinin beyanlarına göre Beni İsrail Hazreti Musa'nın vefatından sonra bozulup isyan edince Cenab-ı Hak onlara Amalika kavmini musallat etti. Bu kavim sandığı onlardan aldı. Daha sonra Mevla Teala Talut'un hükümdarlığına bir alamet olarak melekleri vasıtasıyla o sandığı tekrar Beni İsrail'e gönderdi. Ayette geçen tahmiluhul melaike, o sandığı melekler taşır ifadesi, sandığın melekler tarafından taşınarak onlara getirildiğini bildirmektedir. Kıssanın detayını tefsir kitaplarına havale edelim. Burada bilmemiz gereken şey şudur. Beni İsrail'in kendisiyle bereketlendiği bir sandık vardır. Kur'an'ın ifadesiyle fihi sekinetun min rabbikum. O sandıkta Rabbimizden bir sekine vardır. Onlar bu sandığa hürmetle sekineye, yani feyze ve berekete mazhar olurlar. Sonra günahları sebebiyle bu sandık onlardan alınır ve daha sonra Talut'un hükümdarlığına bir alamet olması için melekler tarafından taşınarak tekrar onlara iade edilir.
Şimdi berekete medar bu sandık üzerinde biraz daha derinlemesine tahlil yapalım. Bir sandık, bir tahta parçası izni ilahi ile maddi ve manevi bereketlere ve feyizlere sebep olabiliyor. Ona hürmet gösterenler onun bereket ve feyzinden istifade edebiliyor. Ve ona hürmet ve saygı gösterilmesini de Allah istiyor. Hürmet gösterilmediği anda da o sandığı onlardan alıyor. Şu noktayı iyi anlamak lazım. Bereket ve feyiz sandığın zati malı değildir. Ona Allah tarafından konulmuştur. Her bereket, her nimet ve her ihsan ancak ve ancak Allah'ın hazinesinden çıkar. Ondan gayrı ihsana sahip olabilecek hiç kimse yoktur. Lakin Allah-u Teala şu hikmet dünyasında sebeplerle iş görür. Meyveyi ağacın dalına takar. Sütü ineğin memesiyle içirir. Suyu bulutlarla akıtır. Sebzeleri toprağın eliyle sunar ve hakeza. Her nimet bizlere bir sebeple gelir. Hakiki iman sebebi inkar etmek değil, o sebep üzerinde Allah'ın rahmet elini görmektir. Sebebi inkar eden rahmetten mahrum kalır. Tefsirini yaptığımız ayet-i kerimede bahsi geçen sandık sadece bir vasıtadır. Ondaki sekine onun malı değildir. Mal sahibi ancak ve ancak Allah-u Teala'dır. Lakin Allah-u Teala o sandığı bereketine bir sebep ve feyzine bir vasıta yapmıştır. O halde burada yapılması gereken şey tevhid namına sandığı yakmak değil. O sandığa Allah hesabına saygı göstermek ve ondan gelen sekineyi Allah'tan bilmektir. Bu hem tevhid hem de akıldır. Şimdi teberrükü inkar edenlere bazı sorular soralım.
Teberrükü inkar edenlere şu soruyu soruyoruz. Allahu Teala bir sandığa, bir odun parçasına feyiz ve bereket koyabiliyor ve onu rahmetine vesile yapabiliyor. Ona hürmet gösterenler Allah'ın rahmetine ulaşıyor. Siz bunu Kur'an'da okuyorsunuz. Acaba Peygamberimizin mübarek vücudundan kopan sakalı şerifin Allah katında bir odun parçası kadar değeri yok mu? Bir sandığa Allah hesabına hürmet gösterenler sekineye mazhar oluyorlar da Peygamberimizin sakalı şerifine Allah hesabına hürmet gösterenler niçin sekineye mazhar olmasınlar? Sandığa hürmet şirk olmuyor da Peygamberimizin sakalına hürmet niçin şirk oluyor? Zannım şu ki eğer siz o zamanda yaşasaydınız sandığa hürmet gösterenlere müşrik der ve ilk fırsatta sandığı ateşte yakardınız. E sizin aklınız bu kadar çalışır. Bu kadar çalıştığı için Peygamber Efendimizin sakalı şerifini ziyaret edenlere müşrik diyorsunuz. Size soruyorum. Bir sandığa feyiz ve bereket koyan Rabbimiz, en sevgili kulunun vücudundan kopmuş sakalına niçin bir feyiz ve bereket koymasın? Niçin onu rahmetine bir vesile yapmasın? Bizler sakalı şerif ziyaretinde sakalı ayetteki sandık gibi kabul ediyoruz. Feyzin ve bereketin hakiki sahibi değildir. Her feyiz ve bereket ancak ve ancak Allah'ın hazinesinden çıkar. Lakin Allah bazen bir sandıkla bunu kullarına ulaştırır. Bazen bir sakalla, bazen de şu maddi alemde olduğu gibi ağaçla, koyunla, bulutla ve başka bir sebeple. Tevhid sebepleri inkar etmek değildir. Tevhid sebepler üzerinde müsebbibul esbabı, yani sebepleri yaratan Allah'ı görmektir. Hakiki tevhid budur. Siz hakiki tevhidden ne kadar uzaksınız? Tevhid namına sebepleri inkar edip akıldan istifa ediyorsunuz.
Ey sakalı şerif ziyaretine şirk diyenler! Şimdi benim şu sorularıma cevap verin. bir. Eğer teberrük niyetiyle eşyaya hürmet göstermek haram olsaydı, Allahu Teala o sandığa sekine koyar mıydı? iki. Onların sandığa hürmet göstermelerini emreder miydi? üç. Hürmetsizliklerine bir ceza olarak sandığı onlardan alır mıydı? dört. Sandığı kaybetmelerinden sonra Talut'un hükümdarlığına alamet olsun diye bu sandığı onlara iade eder miydi? Bakın, bereketi Allah'tan bilmek kaydıyla bir sandığa dahi hürmet gösterilebiliyor. O halde Allah katında sandıktan bin derece daha fazla kıymeti olan Peygamberimizin sakalı şerifine, bereketi Allah'tan bilmek şartıyla hayli hayli hürmet gösterilebilir ve ziyaret edilebilir. Sandığa hürmet şirk olmuyorsa Peygamberimizin mübarek sakalına hürmet asla ve asla şirk olmaz. Kardeşlerim, dilerseniz bu delili daha fazla uzatmayalım ve şimdi ikinci delilimize geçelim.